Merhaba arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere güzel bir sıralı model daha çıkarttım arkadaşlar. İki renkten oluşuyor şu şekilde. Bir vizon rengi kullandım, dört yüz yirmi altı. Bir de böyle kahverengimiz var. O da otuz dokuz numara. Evet, modelim de şu şekilde arkadaşlar. Güzel, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem kolay hem de gösterişli güzel bir model oldu. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Yine şöyle başlangıç kısmından anlatacağım. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitledikten sonra zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Şöyle ben şurayı bir düzelteyim hemen. Evet. İpimizi şimdi sabitledik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çektim. Tığımın üzerine şöyle üç kez doladım. Buradan üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak ilmeklerimin hepsini çıktım bu şekilde. üç tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Buradaki oluşturduğum trabzanın altından kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Tekrar bir kez doluyorum. Yine yuvamızın altından sabitledim. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Bu şekilde arkadaşlar buraya on tane trabzan yapalım. Baştaki zincirle birlikte beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on taneyi yaptık. Hemen bir sonraki tığ battısından şöyle kapatıyorum. Tekrar altı tane zincir. Tığımın üzerine üç kez doladım. Üçüncü tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki, iki ve iki olarak çıktım ilmeklerimi. üç tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Yine burayı on taneye tamamlayacağım. yedi, sekiz oldu. dokuz ve on. Evet, ona tamamladık. Hemen şöyle bir sonraki tığ battısından burayı kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Alt kısmı göstereyim. Üst kısmında da ben burada inci kullandım. İsterseniz inci de kullanmayabilirsiniz. Evet. Hemen burayı hızlıca yapayım arkadaşlar. Şu üst kısmını da gösterecek biraz daha yerimiz kalsın. Hemen hızlıca yapayım. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Burada inci kullanmıştım arkadaşlar üst sırasında. Şöyle ipime dizdim incilerimi. En küçük boy inci kullandım. üç milim olarak geçiyor ebatı. Şöyle iplerimi bir düzelteyim. Dediğim gibi isterseniz inci de kullanmak, istemezseniz koymayabilirsiniz. Şöyle başlangıç kısmından hemen tekrar göstereyim arkadaşlar. Şu ilk yaptığımız şu üç zincirle başlayıp trabzan yaptığımız yerin arasından ipimizi sabitleyelim bu aradan. Yani şöyle sabitledik ipimizi. Burada hemen bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir, iki, üç, dört kez doladım. Şuradaki sabitlediğimiz yerin içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Bu şekilde. Bir tane incimden atıyorum.
İncimi kapattım. Hemen başlangıçta altı tane çekeceğim zincirimi. Çektiğim altı zincirimi şuradaki ipimin, bakın incimin içindeki ilmekten şöyle sabitliyorum, kapattım. Diğer zincirlerimi beş tane çekeceğim. beş zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. iki, dört, beş oldu. altı tane yaptım. Yine son beş zincirimi çekiyorum. Hemen içinden sabitledim. Evet. Şimdi burada yine tığımızın üzerine bir, iki, üç ve dört kez doladım. Yine şu alttaki sabitlediğimiz aynı yerden tekrar kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki bu zincirimizin içinden şöyle kapattım. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tekrar burada sabitledikten sonra yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört kez doladım tığımın üzerine, hemen yine şuradaki aradan kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Hemen bir tane incimden atıyorum. İncimi sabitledim. Başlangıçta altı tane zincir çektim. Hemen şu incimin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Sabitledim. Yine beş zincir çektim. Şuradan incimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İncimin içinden kapattım. beş zincir kapattım. Son bir tane daha yapıyorum.
Kapattım. Toplamda altı tane yaptıktan sonra yine burada tığımızın üzerine dört kez doladım. Alttaki yerimizden yine sabitledim. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak çıktım. Hemen üç zincirle arkadaşlar buradaki tepeden kapattım. Yine üç zincir çekerek tığımın da üzerine dört kez dolayıp alttaki yerimizden sabitleyip modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor üst kısmı. Yine incimizi takalım. Evet. İçine çiçeklerimizi yaparak devam ediyor arkadaşlar. Güzel ve hoş bir model oldu. Ütüye de giden bir model. Şöyle göstereyim tekrar. Evet. Gerçekten hoş oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.